Herkese merhaba. Ben Nev Esentepe Hastanesi Genel Cerrahi ve Gastroenteroloji Cerrahisi bölümünden Doçent Doktor Ufuk Arslan. Bugün sizlere obezite ve metabolik cerrahinin etkilerinden bahsedeceğiz. Hastamız Fatma Hanım elli dört yaşında. Yaklaşık kendisine on altı ay önce metabolik cerrahi ameliyatı uyguladık. Bize başvurduğunda yüz seksen iki kiloydu ee, ve ameliyat planladık kendisine. Hastamıza minigastrik bypass ameliyatı yaptık. Ameliyatla beraber yaklaşık bu süre içerisinde seksen iki kiloya düştü. Yani tam yüz kilo verdi. Hastamızın beş yıldır mevcut olan şeker tansiyon hastalığı vardı. E, kendi tabiriyle on adet ilaç kullanıyormuş. Bir kutu ilaç kullanıyormuş, bir paket. E, ve şu an şeker ilaçlarını, tansiyon ilaçlarını, ağrı kesici ilaçlarını hepsini e, kullanmıyor. E, ve tam bu süre içerisinde yüz kilo verdi. Hastamıza minigastrik bypass ameliyatı uyguladık. E, Fatma Hanım, ameliyat öncesi süreç, ameliyattan sonraki süreç nasıldı? Ameliyat zor oldu mu? Ameliyat sonrası zor oldu mu? Bir de sizden dinleyelim lütfen.
Hepsi çok güzel geçti. Doktorumuz sayesinde çok kolay atlattım. Ben daha ağır geçecek diye ümit ediyordum. Ameliyattan çıktım, yirmi dört saat sonra ayağa kalkıp yürüdüm. Bütün ihtiyaçlarımı kendim karşıladım. Hatta hastanede kızım kalıyordu yanımda. Ben onu bıraktım. Teda-, taburcu olana kadar onu işe yolladım. Ben tek başına kalabildim yani taburcu olana kadar. Hiçbir sorun yaşamadım hiçbir zaman.
yüz kilo verdin peki. Yani bu Fatma abla yüz kilolu haldeyken mi daha iyiydin, şimdi mi daha iyisin? Nasıl bir etkisi oldu?
E, şimdiki daha iyi hocam. O zaman
Neler oluyordu o zaman? Yani uyku problemlerin oluyordu, değil mi?
uykudan gözümü açamıyordum ki. Dışarı çıkıyordum, bir yere bir gideyim, biraz yürüyüş yapayım, bir komşuya geçeyim dedim. On adım atamıyordum. Dinleniyordum, nefes nefese kalıyordum. Şimdi dışarı çıktığım zaman eve girmek istemiyorum. Yürümekten tad alamıyorum, <laughs> doymuyorum.
Şu an mevcut kilomuz seksen iki. Peki ameliyattan sonra herhangi bir rahatsızlığın, şikayetin var mı?
Evet hocam. Hayır, yok. Hiçbir hareket, hiçbir şey yok. Sadece yürümeye doyamıyorum, işe doyamıyorum. O var şikayetim. Başka bir şikayetim yok.
Şeker ilaçlarını, tansiyon ilaçlarını tamamen bıraktın.
Evet, hepsini bıraktım. Sadece tiroid bezlerim olmadığı için onun ilacı da bir mide koruyucu alıyorum. Onu da çoğu defa demin dediğim gibi unutuyorum almayı bile.
Obezitesi olan hastalarımız, ek hastalığı, şeker, tansiyon, uyku apne, hipoapne sendromu, eklem problemleri olan hastalarımız eğer mevcut kriterleri karşılıyorsa deneyimli ve güvenli yerlerde, e, metabolik cerrahi ameliyatları olmaları hayatlarına kalite katar. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler dileriz.